Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yirminci yere geldim arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar ilk petimi atacağım. Nasıl geldim? Kastım arkadaşlar, adam gibi geldim. Nasıl geldim lan? Adam gibi geldim işte. Bunu soranlara söylüyorum. Bir de ben tıkçı yapayım, yine oyuncu yok. Bu arada bu video arkadaşlar ya yarın ya da aynı günde bilmiyorum işte. Belki hiç atmam. Ee, belki video silerim ama yani bilmiyorum işte. Büyük ihtimalle bugün atacağım arkadaşlar. Bir gün iki video atacağım. Uzun zamandır arkadaşlar video gelmezse, gelmezse bakın gelmezse demek ki arkadaşlar bir günde ya iki video ya ki arka arkaya iki gün video atacağım arkadaşlar. İkisinden biri. Çünkü arkadaşlar yani Pet Simulator'ı severim. Roblox'u da severim yani. İyi oyunlar her ikisi de. Şimdi aa buradan başladık lan. Oha, inanamıyorum. İlk kez böyle bir şey şahit oldum. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah yüzde sıfır sıfır nokta yedilik çıkar ama o çıkacak hali yok. Büyük ihtimalle bakın benden söylemesi ördek çıkacak ama en azından köpek balığı çıksın. Bakın açtım. Ee, şu an arkadaşlar ekranımı kapattım ben kendimkini. Ne çıktı? Söyle. Kafasını gördüm ya. Allah belanı versin lan. Bu arada biraz video dışında pet açtım. Ee, bu arada arkadaşlar bir saniye. Ha. Video dışında arkadaşlar pet aç, açarken arkadaşlar bir tane bilet çıktı. Yani e, kutu şey kutu açarken arkadaşlar bir tane bilet çıktı. O bilette de arkadaşlar bir tane e, fazladan pet koyma yazıyordu. Ama arkadaşlar şu an bakın her şeye tıklıyorum. Şu an arkadaşlar e, yani başka bir şey koyamıyorum işte. Bu arada trade arkadaşlar V I P'likmiş, affedersiniz size de yanlış söylemiş oldum ama hakkınızı helal edin artık. <laughs> Yani bilmiyordum cidden V I P olduğunu. Sadece V I P'lere özelmiş. Ben bence gelir ya, yani V I P'lerden başkasına da gelecekte gelecek arkadaşlar bence trade. Çünkü en mantıklı olur işte. Bence iyi olur. Ee, şimdi biraz kasayım. Oha lan. Bu arada bu yerde direkt diğer bölgeye gidebiliriz de diğer bölgeye kat, e, kaç diyor veya nereden gidiyor onları bilmiyorum ben. Onlara bakacağım. Şunu da koyayım şu petimde. Ha şuradan gidiyor. Şunlar da oha X P'ye bak. Direkt bu arada yirmi iki level olacağım. Şunu da alayım. dört tane bir şey verdi. Bir, bir, doğru düzgün bir şey vermedi zaten. Verse zaten şaşardım ben. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar video dışında bir tane daha özellik atmıştım. Hangisiydi? Evet şu gördüğünüz gibi. Ee, sanırım daha iyi şeyler çıkıyor. Net şansını arttırıyormuş.
Ee, evet. Bir tane birkaç tane arkadaşlar sanırım slot artırıyormuş. Öyle. Sanırım o da. otuz beş level istiyormuş arkadaşlar diğer bölgemiz için. Jungle'mış. Ee, iyi yani bence kastı yani o kadar fazla değil. Yani buraya için yirmi level istedi. Oraya için beş level daha az istiyor yani. Bence iyi. Civcive bakın ya. Civciv ama çok şeker. Ben sevdim arkadaşlar civcivi. O kadar pişman değilim. Ve şu yani bence daha iyi. Damat çıldan bence baya daha iyi. Şimdi mesela üçünü de koydum. Bakın. İlk önce koymama rağmen bir şey olmaz ama baya hızlı yaptı. Bu arada arkadaşlar Golden'ı atarsam atsam bile şu an bir şey yapamam. Bu arada Golden'da arkadaşlar ben e, elmas yani harcamayacağım, o yüzden yani emin olmak için yüzde yüz yapacağım hepsini. Şu an nerede arkadaşlar Golden? Daha bayağı bir para biriktirmeliyim. Bunu da zaten video dışında kim yapacak? Uğraşıp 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 tabii ki de ben.
Buradan bu dağıntılar yaxşı görsənir.
Şunu şunu alacağım. Yok oldu. Her neyse. Benim şansım işte. Oha! Son saniye zoomdum lan arkadaşlar. Son saniye tıkladım ama doğru düzgün bir şey gelmedi.
Böyük
Çünkü sonda tıkladım yani.
tanıyırlar. Əminəm ki,
Tıklamıyorum lan. Ha. Oha! Üçünü niye daldırdım lan? Aa, bir şey varmış. Ben şunu atalım. Bir şey arayayım bari. Civciv en hızlısı ya bence. Şuna bakın, şuna şuna. Oha lan. Bari level yirmi üç olacağız lan. Baya hızlı.
Xeyir Azərbaycan necə də gözəl.
Evet yazıyorum hala da. Bu arkadaşlar beni arkadaşlar ekledi. Ben herkes kabul ediyorum bunu kabul ettiğim gibi. Abidin diyor sanırım arkadaşlar e, Türk falan değil. Çünkü evet yazıyorum. Ka- e, hiçbir şey demiyor iki saattir.
Növbəti erməni
İngilizcesinde yani evet'in, evet'in veya neyinin bilmiyorum.
sonradan gətirilmiş
O yüzden böyle. Var civcivi de göndereyim.
bu məbədin.
Aa, Türkmüş lan. Buradan sana selam olsun kardeşim, bu videoyu izlersen bir gün. Neredesin? Geliyorum. Heh. Şu tanesini de göndereyim. Aa, bir şey geldi.
Alban məbədi.
Bir tane özellik geldi. Bu gelmiş. Ne? yüzde on daha iyi bir şeyler çıkıyor işte. Bilmiyorum, daha farklı bir şeyler oluyor. Ya da ben niye tıkladım geri dön lan? Hadi görevleri açtım diye.
Ancaq alınmır və alınmayacaq.
Oyunun sesi fazla gelebilir bu arada. Biraz alayım. Lan ne kadar fazlaymış. Şimdi bilir video sesim gitmiyordur lan. Bu arada arkadaşlar lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bundan Məbədi.
Ee, senin bir tane petin var diyecektim. Soruyordum tam. Hayır yokmuş bir tane. <laughs> Şu ördekçik şu ördek mi lan bu? Oğlum ördek değilmiş ki lan. Ben ördek sanıyordum oğlum onu. <laughs> Ben senin petini iki saattir ördek sanıyordum. Bu arada bu kardeşimiz de bayağı pro. Ee, ben ben ilk yerdeydi, sonra yani bayağı kötü petleri vardı. Direkt bu arada yani direkt ama direkt gelişti. Yani helal olsun lan. Bu arada arkadaşlar bu petleri taktım. İneğe çıkardım. Zaten az önce gördünüz. Damat sığdan bir tane daha çıkmıştı. Onu da taktım. Şimdi bekliyorum da arkadaşlar bu kırılacak gibi değil. O zaman videoyu durdurayım arkadaşlar, bu kırılsın gelelim. Bu arada arkadaşlar geçen video söylemedim. Ee, benim kostümüm bundan sonra böyle olacak arkadaşlar. Ee, işte ben kendi kıyafetimi çok seviyorum. En sevdiğim de arkadaşlar şu gördüğünüz kıyafetimin üstünde şey. Bari neden emoji aldın? <clears throat> Herhalde o yüzden petler gitti. Ee, gözlük taktım arkadaşlar. Bir tane emoji koydum. Kaskım ve çantam ee, ve bir tane kolumda arkadaşlar böyle oldu. Sanki robot. Yarı robotum sanki. Emoji ben de atmak isterdim bu arada video izliyorsan. Ama atamıyorum çünkü atarsam video kapanacak. Ee, şu arkadaş üst noktaya tıklayınca video kapanıyor. Bu arada bu videoya büyük bir ihtimalle edit yaparım. Eğer arkadaşlar edit gibi konuşamıyorum lan. Arkadaşlar ben öncelikle bir veterinere gidip geleyim. <laughs> Şaka şaka. <clears throat> Birazcık boğazım ağrıdı. <clears throat> Evet. Ee, editli video istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen yedi abonede ve arkadaşlar bu video bayağı like geldiğinde ondan önceki videoya da editli video gelecek. Belki bu video da editli gelir, bilmiyorum. Şimdi ben yine durdurayım arkadaşlar. Gelirim. Arkadaşlar kardeşimize e, <laughs> video bu arada yazdım. E, ne diye <laughs> şaşırdı katlı adam. Herhalde sandı ki bir milyon abonem falan var ama yani o kadar da değiliz. Yani ismi YouTuber yaptım. Bana da abone olsun. İsmin ne? Arkadaşlar bu arada bu kardeşimize de abone olmayı unutmayın. <clears throat> ee, kanalının şimdi ismini yazar. Çünkü arkadaşlar yani evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şu an onun kanalının ismi.
Azıq mağarasına
Abone olmayı unutmayın.
Lütfen ona da bana da arkadaşlar abone olup like atmayı, her videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada ben de abone olacağım lan video izleyerek. <laughs> ben ben kalmayayım. Benim Çin'i de izlersin.
Azıx mağarasının
Benimkini de izlersin yazdım. Umarım gitmiştir. Evet gitti. Abidin
səkkiz yüz pillə qalxmışıq.
Zeynalli.
Fiziki, dərinlik.
Roblox. Lan ismim çıkmadı.
Azıx mağarasının içinə.
Abidin
Bu mağaranı Azərbaycanlı alim, arxeoloq Məmməd Hüseynov min doqquz yüz altmışıncı ildə aşkar etmişdir.
Zeynalli. Ee, Roblox
Ondan sonra burada tədqiqatlar aparmışdır.
emojili.
Bu dünyanın ən qədim insanı
Evet arkadaşlar, bize kanal tanıtımı yapıyoruz şu an. Bu arada benim petlerim orada mı? Lan gitmemiş lan. Gelin lan.
tarixinə məxsusdur.
Dal lan. Bu arada niye dalmıyorsunuz lan? Dal dal dal. Heh.
Ermənistan qanunsuz olaraq
Arkadan arkadan onunkiler dalıyor. Ee, bu arada bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim sana. Kanalıma abone ol, olduğun için veya like attığın için. Önemli olan bir şey yapmışsındır herhalde. Ee, yapmasan bile bu videoyu büyük ihtimalle izlersin. Ee, ben de sana mutlaka abone olacağım bu videodan sonra. Zaten kendi videolarımı izliyorum like atmasam da kendime. <laughs> Yani kendime like atınca kendimi övmüş gibi oluyorum. Ee, ben senin kanalına bu videodan bakıp söz abone olacağım, bunu unutma. Şimdiden bunu söylemiş olayım. Bu sandık açılsın arkadaşlar, ben geleyim bir, bir saat falan sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, sandık kırıldı ve o yazacağım hemen. Çünkü inanamıyorum yani, değer. Oha yani, yuh yani. İmkansız. Oha. Wow, oh my god, yuh. Oha be. O da oha be yazmıştır herhalde. Bu arada kardeşim, bundan sana bir şey söylemek istiyorum. Ben senin kanalını şu an telefondan takip edeceğim. Şu an yazıyorum hatta ismini. Bakayım. Ee, ismini unuttum. Ha. Nick Hıt Nick Hıt Mariam Mariam. Herhalde e, bitişik yazılıyordur. Sadece e, olmadığı için, yani ayrıca olmadığı için böyle yazmışsındır. Kanalın şimdilik çıkmıyor ama arayacağım ben. Merak etme, bu zaten e, kalacak isim. Bulamazsam zaten sana yazarım. Gerçi e, link falan bir türlü atarsın falan filan öyle bir şeyler. Hepsi de dizi çıktı lan bu arada. <laughs> Error. Ne? Ben cep en çıkıp kanalına abone oldum. Teşekkürler kardeşim buradan sana. Ee, şöyle hatta yazayım.
Ben de olacağım. Ben de olacağım yazdım arkadaşlar. Çünkü şimdi bulamıyorum yani. Ciddiyse bulamıyorum. Ee, Valla eğer olmazsam adam değilim bu arada. Yani eğer olmazsam Allah belamı versin. Ben bir laf dedim oyundan çıktı lan. Ha, ben cep lan. Ben direkt çıkıp girdiğini sandım. Ha, çık kanalına abonelik olacağım. Ha, olacak daha. Çok teşekkür ederim o zaman kardeşim sana. Şimdi o zaman arkadaşlar ben e, bu sandığı zaten kestik. E, Türk kardeşimizle birlikte. Ya da belki Azerbaycan'dır. <laughs> Bilmiyorum ama büyük ihtimalle Türktür. E, bu yorumlarda lütfen yazabilir mi? Türk yoksa Azerbaycanlı? E, yorumlar açıksa tabii. Açık değilse diğer videoya. O da açık değilse artık yazmasın yani. <laughs> Arkadaşlar hemen gideyim ben o pet yerine. Oradan ya da sizinle birlikte gidelim ya. Birazcık yol için video kapatmayayım. Gideyim arkadaşlar. Türk kardeşimiz sayesinde yirmi iki K. yirmi iki K bu arada. Beleş değil, bayağı bir para. Param oldu. Ee, bu arada Golden Pet'e bayağı bir yaklaştım. Sadece arkadaşlar kaç kaldı? Ee, elli K kaldı arkadaşlar. Birazcık daha onunla açarız, e, açarız bu videodan sonra. Ben ona zaten söylerim. Şu an zaten video söylüyorum. Umarım izliyordur da benimki full olmuş. Şu kedileri ben sileyim ya. Kedi sevmiyorum. Ben tavşanları hmm, birleştireceğim. İki seviye olsalar bile kediler sevmiyorum ben. Ee, köpekleri daha az seviyorum ama köpek bence daha iyidir oyunda. Ve bir tane daha arkadaşlar ördek çıktı. Bir tane daha atıyorum. Hadi lan. Bir en iyisinden. Bu ne? Oha, daha iyi çıktı. Bari ondaki de bundanmış. Yine full olmuş. Abi çıldıracağım ya. Köpeğe sileceğim ben. Köpekleri sevmiyorum. Atıyorum yine. Ne çıktı? Ördek çıktı. Yes. En kötüsü. Yeah. En azından bir şeyler çıktı arkadaşlar. Buna mutlu oldum ben. Ee, dört gücü varmış. Şu damat çılını yerine koyulur. Şunu da çıkaracağım hatta. Hepsinin yerine şunu koyacağım. Mesela dört şuna. beş de şuna. Ya da şu dört de çıkaralım arkadaşlar. Şurada bir tane daha beşlik ördeğimiz var. Onu da koyalım arkadaşlar. Evet, tüm e, arkadaşlar petlerimiz beş level oldu. Bu arada oyuna yeniden katıldı. Herhalde oyundan bir şey oldu işte. Yani oyun attı veya o benim gibi döndüremedi falan filan bir şeyler oldu işte. Herhalde oyun için. Bir tane daha atıyorum arkadaşlar. Son. Son. Hadi arkadaşlar. Umut verin. Umut. Arkadaşlar kardeşiniz ismi Umut muydu? Herhalde onu söylediniz. <laughs> O yüzden iyi bir şey çıkmadı. Bu arada ördekleri arkadaşlar altın yapmayı deneyebilirim. Zaten iki şansım olacak.
Ok. Şu arkadaşlar ok yazdım. Ben sandık kasalım hemen diyeceğim. Bir şey yazdı. San. Bir dakika lan, olmadı. Sandık kasak.
Səhər onun üçün oyanmaq yenə də çox çətindir. Mənim xilaskarım
Go dedi. Herhalde onun için go dedi. Gel.
uşaqları sevindirmədə, tam təmkinlə vitaminlərlə zəngindir.
Tamam gel. Mut.
Gün boyu bol enerji və xoş əhval-ruhiyyə ilə təmin edir.
Doğukan da gelmiş arkadaşlar. Doğukan da buradan e, selam gönderiyorum. Herhalde büyük ihtimalle Doğukan, bence ismi Doğukan değil. <laughs> Bilmiyorum neden öyle bir şey dedim ama e, çünkü Doğukan adı herhalde tanıyanlarınız vardır. Reklam yapıyorum burada da. E, herhalde onun ismi öyle olduğu için koymuştur. Şaka lan şaka. İsmi zaten Doğukan olacak. Ne olacak?
Bir əlində isə iyirmi beş faizlik
İyi de şey yok. Sandık yok.
Düz eşitdiniz. Bu Novruz bayramında Madera dəstlərinə həm ucuz, həm də iyirmi beş faizlik endirim elan edir.
Nereye gidiyorsun? Herhalde e, hediye paketine gidiyor da sandık yok. Neden? Burada beleş bir şeyler var bu arada. iki tane. Onların hepsini alırım ben. Beleş. Bir vuruşluk olsa bile beleş işte yani.
Dünyada ilk dəfə içi oyuncaqlı
Abi TikTok'tan ben hiç kimse takip etmiyorum ya. Bildirim geliyor. Heh işte bu.
Saçlar sənin xəyalındır, uclarını kəsmə. Geriyə isə xəyallarındakı üsuldur. Bitki tərkibli
C C yazdı. Neredesin lan?
qırıq saç uclarına bərpa edir.
<clears throat>
Saç uclarından saxla.
Neredesin?
Elsevdən xəyallarındakı
Hı. Gördüm. Ha şey alıyorsun, hediye paketini. Tam geliyorum. Video bayağı uzun oldu. Ee, videoyu kapatıyorum. Videoyu lan videoyu
Daha ləzzətlidir. Ən çətin daha çox yuyucu toz tələb edir.
video yu kapatıyorum.
Persil Power Geli.
Yazamıyorum ki. Hı. Gel onunla birlikte kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Daha fazla e, Pet Simulator için gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. O da yazıyor arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.